İyi günler arkadaşlar. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem ve eşitsizliklerin yine bir bölümünü anlatmaya başlıyorum. Hoş geldiniz dermişim. C eşit değil sıfır olmak üzere A X artı B Y artı C eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi x virgül y ikilerin geometrik yeridir arkadaşlar. Zaten bunları bulmuştuk hatırlarsanız. Onları yok etmeden veya yerine koymayla yaptık. Çözüm kümesini bulduk. Aslında bizim yapmış olduğumuz çözüm kümesi dediğimiz olay ikililerin geometrik yeriymiş. Peki bir. A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır ile A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır denklem sisteminin çözümü iki doğrunun birbirine göre durumlardır aslında. Yani doğruların veya analitik geometriyi zaten göreceksiniz ama bunlar da hani doğrular ile nasıl işliyor veya ne şekilde bir paralellik sağlıyor görün. Demek ki iki doğrunun birbirine göre durumları olarak bunları anlayabiliriz. Peki özelliklerimize başlayalım. A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki, o da eşit değildir ama C bir bölü C iki ise doğrular birbirine paraleldir. Arkadaşlar doğruların birbirine paralel olması demek aslında sistemin çözüm kümesinin boş küme olduğunu gösterir. Çünkü düşünsenize iki doğru birbiriyle kesişmiyor ise ortak bir çözümü yoktur. Dolayısıyla biz bu iki denklemi yok etmeden de yapsak, yerine koyma metodu ile de yapsak çözüm kümesi boş küme olarak çıkacaktır. iki. A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki eşittir C bir bölü C iki ise aslında buradan çıkan sonuç şudur arkadaşlar. Doğrular birbirine çakışıktır. Yani üst üste gelir. Dolayısıyla çözüm kümesi yani sistemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Biz bunlara sonsuz elemanlı küme deriz. Peki üç. A bir bölü A iki eşit değildir B bir bölü B iki ise doğrular bir nokta kesişir arkadaşlar. Zaten bir noktada kesişmek zorunda. İki doğru kaç nokta kesişecek? Eğer üst üste çakışık değilse bir nokta kesişir. Dolayısıyla sistemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Hangi durumda diye soracak olursam demek ki A bir bölü A iki ile B bir bölü B iki eşit değil ise. Hocam örneklerle çok iyi anlayacağımıza inanıyorum çünkü özeti güzel geçtiniz. Dediğinizi duyuyorum. Bravo. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre A B çarpımı kaçtır? Tek nefeste okuyorum artık. Peki arkadaşlar sonsuz elemanlı olduğuna göre demek ki bu iki arkadaşımız yani birinci doğru ile şöyle yapalım. Bunu çoğaltıyorum, bakın size tekniklerimi öğreteyim. Şöyle yaptığım zaman çoğaltıyorum. Bakın panel olarak bir doğru daha zaten bana verdi. Şöyle yapalım.
Yani bunlar istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz bunları. Demek ki neymiş arkadaşlar? Çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre bu ikisi çakışık olacak. Yani bunu alacaksınız. Bunun üzerine koyacaksınız arkadaşlar. Sonsuz elemandan kastımız iki doğrunun ikisi de aynı. O zaman ne yapmıştık? Yazmıştık yukarıda. iki bölü üç eşit olacak B bölü eksi dörde, o da eşit olacak eksi altı bölü A'ya. Hepsi bütün oranlar birbirine eşit olacak. Bakın burada ben iki ikili yapıyorum. Önce şu ikisini yaparım. Sonra da bu ikisini yaparım ki A ve B'yi bulayım. Yani iki bölü üç eşittir B bölü eksi dörtten üç B eşittir eksi sekiz, B eşittir eksi sekiz bölü üç olarak bulurum. Hocam bunu yine çerçeveleyeceksiniz. Evet, bravo. Nereden bildiniz? Şöyle yapalım. Heh. Şimdi ikinci durumda da B bölü eksi dört. Bakın B'yi aşağıya biraz kıvırık yazıyorum ki eksi altı ile karışmasın. Eksi altı bölü A'dan da buradan A çarpı B'de eşittir yirmi dört çıkıyor. Aslında bize A çarpı B'yi soruyormuş. Biz hani B'yi bulmamıza bile gerek yokmuş ama olsun, en azından görmüş oldunuz. Sırası gelir A'yı da sorabilir. Arkadaşlar A çarpı B eşittir yirmi dört olarak bulmuş olursunuz. iki. üç x artı A y artı altı eşittir sıfır. beş x artı üç y eksi dört eşittir sıfır sisteminin çözüm kümesi hangi A değeri için boş kümedir? Arkadaşlar bu defa demin yapmış olduğumuz doğruları düşünelim. Yine bakın bir doğru çiziyorum buraya. Bunu çoğaltıyorum. Bakın eğer boş küme diyor ise unutmayın arkadaşlar. Boş küme ise kesinlikle doğrular birbirine paralel demiştim. Doğrular paralel. Peki paralellik şartı neydi? üç bölü beş, bakın x'in katsayılarının oranı eşittir. A bölü üç olacak. Yani y'nin katsayıları oranı. Eğer altı bölü eksi dört de eşit olaydı o zaman sonsuz eleman olurdu. Çünkü çakışık olurdu doğrular. O zaman olmazdı. Burada doğrular paralel olduğuna göre sadece ikisi eşit olacak. Yani beş a eşittir üç kere üç dokuzdan A'nın da buradan dokuz bölü beş olduğunu bulmuş oluyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle bir çerçeve içine aldım. Peki devam edelim. üç. iki y artı üç x eşittir m. üç y artı mx eşittir nx artı iki sisteminin çözüm kümesi iki virgül üç noktası olduğuna göre n kaçtır diyor. Arkadaşlar çözüm kümesini vermiş. Neydi? Çözüm kümesi denklemi sağlar. Bakın tahtayı iyi kullanmak lazım arkadaşlar. Unutmayın ileride içinizde öğretmen olanlar olacaktır. Tahtayı iyi kullanın. Peki x yerine iki koyuyorum. Bakın burada x iki, y üç olacak. Yani iki çarpı üç artı üç çarpı iki eşittir m'den. Buradan m eşittir iki kere üç altı, iki kere üç altıdan m eşittir on iki çıkıyor arkadaşlar. Bunu şöyle bir çerçeve içine alalım.
Peki. Alta geliyorum. üç çarpı üç çarpı y'yi üç vermişler. Artı m çarpı x'i de iki vermişler. Eşittir n çarpı iki artı ikiden dokuz artı iki m. iki kere on iki yirmi dört eşittir iki n artı, hocam nasıl n? Ben de anlayamadım. iki n artı iki yirmi dört otuz üç otuz bir bölü iki oluyor. N eşittir otuz bir bölü iki arkadaşlar. Ya da otuz bir bölü ikiyi nasıl yazarsınız? on beş, on beş, otuz yedi diyor ya, on beş buçuk olur. Demek ki n sayımızda on beş buçuk olarak yazabilirsiniz. Bunu da şöyle bir çerçeve içine alalım. dört. dört x artı üç y eşittir on yedi. A x artı altı y eşittir dokuz denklem sisteminin çözümü hangi a değeri için boş kümedir diyor. Arkadaşlar boş küme olması için unutmayın neydi? Paralel olması gerekiyor idi. O zaman dört bölü dört bölü a eşittir üç bölü altı olmak zorunda. Neden? Doğrular paralel olsun ki bakın hep yapıyorum bunu görün diye. Şöyle. Bu doğru ile diğer doğru birbirine paralel olması lazım ki kesişmesinler ve çözümü de boş küme olsun. O zaman üç a eşittir yirmi dört. A'nın da buradan sekiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Peki. beş. A eksi iki x artı üç y eşittir altı. dört x artı b eksi üç y eşittir sekiz denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın. Sonsuz elemanlı olduğuna göre bu iki doğru çakışık. Yani birinci doğrumuzu çiziyorum şöyle. Şöyle yapacağım. Çünkü diğerini renkli kalemle yapacağım. Bakın sonsuz elemanlı olduğuna göre değil mi? Ne demek bu? Bu iki doğrumuz çakışık. Yani bunu alacaksınız buradan bunun üstüne koyacaksınız bitecek. Demek ki A eksi iki bölü x'in başındaki katsayılar eşittir. Y'nin başındaki katsayılar o da eşittir arkadaşlar. Sabit sayılar altı bölü sekiz. Sol tarafa çekseniz de olur. Eksi altı bölü eksi sekiz olacağı için yine fark etmeyecek. Ben burada şu ikisini yapıyorum. Sonradan hayır, hatta onu yapmayalım bence. Gelin beni kırmayın. Şu ikisiyle, çünkü bir bilinmeyen sayısı az olsun. Şunla bunu yapalım. Yani a eksi iki bölü dört eşittir altı bölü sekizden arkadaşlar. Şunlar sadeleşecek. dört dörde bölün bir, sekiz dörde bölün iki. Ben sadeleşmeyi seviyorum biliyorsunuz. iki a eksi dört eşittir altıdan a eşittir on, ikiye böl beş. Bunu şöyle bir çerçeve içine aldım gençler. Diğerini de bulalım. üç bölü b eksi üç eşit olacak. Yine altı bölü sekize. Burada yine sadeleşme yapacağım ben. Bakın burada üç bire üçe böl bir, altı üçe böl iki. Yani iki b eksi altı eşittir sekizden on dört, b de yedi çıkıyor. Burada kırmızı kalemle çerçeve içine alalım.
Ne soruyor bana? A artı B toplamı. Bundan sonrasını zaten yapmayanı döverler. yedi artı beş on iki olarak bulmuş oluruz. altı. üç x eksi iki y eşittir on. iki x artı üç y eşittir yirmi dört. A x artı iki y eşittir otuz sekiz denklem sisteminin çözüm kümesi bir elemanlı ise. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. Bir elemanlı ise A kaçtır demiş. O zaman ben bu ikisini kullanarak, şunla bunu kullanarak önce yok etme yaparım. Çünkü hepsi tek çözüm kümesiymiş. Yani bir tane doğru burada var. Diğerini renkli yapayım. Bir tane doğru burada var. Bir tane doğru da siyahla yapayım. Şöyle. Bu da burada var. Yani hepsinin çözümü ortak. Şurada tek çözüm kümesi var dediği bu. O zaman iki iki tanesinden bulurum çözüm kümesini. Çözümünü üç x eksi iki y eşittir on. iki x artı üç y eşittir yirmi dördü çözerim. Çözelim hocam. Peki buyurun çözelim. Ben diyorum ki arkadaşlar şunu üç ile çarpalım, genişletelim. Bunu da iki ile genişletelim ki y'ler yok olsun. dokuz x eksi altı y eşittir otuz. dört x artı altı y eşittir yirmi dört ile iki çarpı kırk sekiz. Toplayın bunları taraf tarafa. on üç x eşittir y, altı y'ler buradan cırt cırt. kırk sekiz otuz daha toplayın yetmiş sekiz. Buradan x'in altı çıktığını ben görüyorum. Peki herhangi bir tanesinden şundan bulalım bunu. üç çarpı altı eksi iki y eşittir on ise on sekiz eksi iki y eşittir on. sekiz y eşittir dört çıkıyor arkadaşlar buradan da. Y'yi de dört bulmuş olduk. Onu da çerçeve için alalım. Bakın aslında bu şu demektir. Yani şuradaki arkadaşımız, yani kesim noktamız şurası idi ya. Burası altıya dört noktasıymış. altıya dört aynı zamanda alttaki denklemi de sağlayacak. O zaman altıya dört, şöyle yazmadık. altıya dört denklemi sağlar. Koyuyorum yerine altı a artı iki kere dört sekiz eşittir otuz sekizden otuz. A'nı da buradan beş çıktığını bulmuş oluruz arkadaşlar. Birinci dereceden iki bilinmeyen eşitsizlik sistemlerin görüntüsü. Arkadaşlar bu basit ve önemli bir konu. Denklemin, yani denklemin koordinat düzlemindeki görüntüsünü önce çizersiniz. Hani daha önce anlatmış olduğumuz kazanımdaki gibi x değerini, y değerini bularak çizersiniz. Alınan bir A noktasına göre çözüm kümesi bulunur. Yani herhangi bir A noktası seçersiniz. Eğer o denklemi sağlıyor ise A noktasının bulunduğu yeri tararsınız. Sağlamıyorsa bulunmadığı yeri tararsınız. Eşitlik yoksa çizilen doğru nokta nokta biçimde çizilir. Çünkü doğrunun kendisi çözüm kümesinin elemanı değildir. Bakın ne demek istiyorum hemen anlatalım.
Şimdi burada önce x artı iki y eşittir altı gibi denklemi doğrusunu çözersiniz diyor. Yani x sıfır için y eşittir üç, y eşittir sıfır için x eşittir altı. Yani A noktası sıfıra üç gençler, B noktası da neymiş? altıya sıfır. Çizelim burada. Bakın çiziyorum. Bu x'miş, bu da y'ymiş. Önce çizelim şimdi. Bakın sıfıra üçten geçecek. Şurada bir nokta diyelim. Hocam evet anlıyorum sizi. Buradan geçecek. Bir de altıya sıfırdan geçecek. Şuradan bir yerden geçecek. Burası. Yalnız dikkat edeceğiniz nokta burada arkadaşlar. Ben şimdi tabii tek çizgi halinde çizeceğim ama nokta nokta olduğunu anlatacağım. Şöyle bir şöyle yapalım. Ha. Fakat doğru bu değil. Bakın doğru. Hemen çiziyor, sileceğim onu. Çünkü neden? Bakın orada yazmışım. Demişim ki ben eşitlik yoksa çizilen doğru nokta nokta biçimde. Yani şunlar dahil değil anlamıdır. Yani bu nokta, bu doğrunun üzerindeki noktalar çözüme dahil değil. Peki nereyi tarayacağım? Önemli olan nokta bu. Bakın orijin burası. Ben orijini seçerim sizin yerinizde olsam. Burada çünkü kolay. Şurası sıfıra üç noktasıydı. Burası da altıya sıfırdı ya. Orijini seçelim. Oraya C noktası diyelim veya O diyelim. Orijini O, O noktası alalım. Bakın burada denklemde yerine koyuyorum. Yani eşitlikte pardon. Şunu da yerine koyuyorum. sıfır küçüktür altı doğru mudur? Doğrudur. O zaman demek ki çözüm kümemiz arkadaşlar o seçtiğimiz noktanın bulunduğu kısım. Yani şurası. Bakın bir daha söylüyorum. Seçtiğimiz nokta eğer denklem yani eşitsizliği sağlıyor ise o bulunduğu yani seçtiğimiz noktanın bulunduğu kısmı tarıyorum. Bakın şöyle boyadım orayı. Demek ki arkadaşlar çözüm kümemiz burası. Çok güzel. Resim gibi yaptınız hocam dediğinizi duyuyorum buradan. Demek ki burası arkadaşlar çözüm kümesi. Bir soru daha çözelim. X eksi y büyük eşittir üç eşitliğinin görüntüsünü bulalım diyor. Yine bakın bak aynı mantıkta yapıyorum ben. Eşittir üç diyorum. X sıfır için y eksi üç oluyor. Y sıfır için de x eşittir. Y sıfır için de x eşittir yine bakın y'ye sıfır koyun üç oluyor. Yani A noktası sıfıra eksi üç, B noktası da üçe sıfır. Çiziyorum yine. Bakın arkadaşlar yine aynı. Hiç değişen bir şey yok. Mantık hep aynı çünkü. Çiziyorum bunu. Şöyle yapalım. Burası Y, burası x ekseni, burası orijin. Çizelim şimdi. Bakın ne diyor? sıfıra eksi üç noktası burada. Bir nokta. Burada eşitlik var. Dikkat edeceğimiz nokta. Eşitlik var. O zaman üçe sıfır da burada bir nokta diyelim.
Bu defa çiziyoruz. Doğrumuzu çiziyoruz. Şöyle büyükçe çizeyim. Heh. Farkındaysanız bu defa silmiyorum. Çünkü bu defa doğrunun kendisi dahil. Çünkü büyük eşitlik var. Arkadaşlar niye sıfıra sıfırı seçiyorum? Bakın niye sıfıra sıfırı seçerim. Orijin sıfıra sıfır alalım. Yerine koyalım bakalım. sıfır büyük eşittir üç. Var mı böyle bir şey? sıfır üçten büyük ve ona eşit mi? Hayır hocam. O zaman seçtiğimiz noktanın dışındakileri tar- diğeri tarıyorum. Yani şurayı tarıyorum bakın. Alt tarafı tarıyorum yani. Doğru zaten ikiye bölmüş oldu. Bir sol taraf var, bir sağ taraf var. Ben aşağıyı, sağ kısmı tarıyorum. Yani demek ki çözüm kümemiz arkadaşlar şöyle güzel boyayalım ki. Sonra demeyin hocam lanetten boyadınız. Demek ki arkadaşlar çözüm kümemiz de burası olur. Peki noktaları da yazmamıza gerek var mı? Yani sınavlarda tabii ki e, test sınavlarında gerek yok ama ben şimdi anlatıyorum. Eğitim ve öğretim döneminde olduğu için bunları anlatırken yazıyorum. dört x eksi üç y küçük eşittir on iki eşitliğinin görüntüsünü bulalım. Artık sizler profesyonelleştiniz arkadaşlar. Bunu on ikiye eşitliyorum. X sıfır için y eşittir eksi dört. A noktası sıfıra eksi dörtmüş. Y sıfır için x eşittir üç olacak. Bu da B sıfıra üç noktası. Hemen çiziyorum yine koordinat düzlemimizi gençler. Şöyle. Bakın artık ne kadar pratikleştiğimi görün. Yalnız bu oksuz oldu. Bazen oksuz oluyor falan. Kendi kafasına göre takılıyor. Benim bilgisayar kafasına buyruk. Şimdi peki o zaman yazalım şimdi burada. A sıfır eksi dört noktası burada arkadaşlar. Renkli kalemle yapalım onu dur. Şimdi hani çizerken renkli olsun. Şurası sıfır eksi dört arkadaşlar. Öbürü de sıfıra şura eksi dört. Burası da ters yazdık. Arkadaşlar uyarmıyorsunuz beni. Eksi üç. Uyuyor musunuz diye bakıyorum. Uyumuyormuşsunuz. Tebrik ederim. üçe sıfır, eksi üç, y sıfır. Çizerken hemen ortaya çıktı zaten. Önemli değil. üçe sıfır. Şimdi peki. Grafiğimi çiziyorum gençler. Bakın grafiğimi çiziyorum buradan. Şöyle bir grafik normalde. Doğru grafiği hop şöyle yapalım. Eşitlik var yine doğru. Fakat nereyi tarayacağım? Şurası orijin olduğu için yine orijin sıfıra sıfırı alalım. Bakın burada yerine koyuyorum arkadaşlar. Şurada farkındasınız. Burada yerine koyuyorum. sıfır, x yerine sıfır, y'ye sıfır koyuyorum. sıfır küçük eşittir on iki. Doğru mudur? Doğrudur hocam. sıfıra on ikiden küçük. O zaman sıfırı seçtiğimiz noktanın olduğu kısmı tarıyorum. Yani şurayı tarıyorum. Bakın şöyle gidelim. Boyayalım şöyle. Bu kısmı tarıyorum. Tabii burası sonsuza kadar gider. Doğruyla bölünen sol kısmı tarıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Böylece arkadaşlar burası da ne olmuş oldu? Bu arkadaşımızın çözüm kümesi. üç x eksi dört diye küçüktür on iki. Buna dikkat edin. Bu defa eşitlik söz konusu değil. Küçük olacak. Hemen yapıyorum. üç x eksi dört y eşittir on ikiden. X eşittir sıfır için y eşittir eksi üç. Yani A noktası sıfıra eksi üç imiş. Y eşittir sıfır için X eşittir dört. O da B eşittir dörde sıfır bu defa. Hocam artık kaçırmıyorsunuz. E yeter bir kere. Peki çizelim şimdi arkadaşlar bunu. Şöyle bir x eksenimiz var. Tabi bunu şöyle biraz heh, yere paralel olsun. Şurada böyle. Tamam. Şimdi burası x ekseniymiş. Burası da y ekseni. sıfır eksi üç noktası burada arkadaşlar. Eksi üç. dörde sıfır da burada bir yerde. Yine çiziyorum ben. Fakat nokta nokta yapacağım. Anladınız siz onu. Şöyle yapalım. Nokta nokta olacak. Hatta şunu da şöyle yapalım. Tam noktalardan geçsin yaklaşık olarak. Yani burası arkadaşlar unutmayın. Çünkü bu defa eşitlik yok. Eşitsizlik var. Dolayısıyla denklemi doğrunun kendisi sağlamaz. Tamam. Peki orijini alıyorum. Arkadaşlar yine o sıfıra sıfırı alalım. Ne olacak arkadaşlar? sıfır küçüktür. on iki doğru mudur? Doğru. O zaman yine sıfıra sıfırın olduğu, yani şurasını tarıyorum, yine boyuyorum veya boyadığımız kısım arkadaşlar yine burası. Demek ki çözüm kümemiz doğrunun solunda kalan kısım. Burada çözüm kümesi olarak yazabilirsiniz.